Merhaba değerli izleyenler, ben Yankı İçöz. Bugün günümüzü konuşacağız aslında, ekonomik durumumuzu konuşacağız. Konuğum, hepiniz onu yakından tanıyorsunuz. Sosyal güvenlik uzmanı sevgili Özgür Erdursun abi, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de benim ofisime hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyelim. Şimdi bugün çok önemli bir konu konuşacağız. Bu konular ne? Türkiye'de birçok çalışan asgari ücretle çalışmakta ama asgari ücretin ne kadarı vergiye gidiyor bunu konuşacağız. Bir başka konumuzsa yol vergileri. Çünkü hükümet yeni bir vergi getirdi. Artık yollara da vergi ödeyeceğiz. Ve bir diğer başka konu başlığımızsa Türkiye'deki işsizlik sorununun çözülüp çözülmeyeceği olacak. Abi başlayalım.
Şimdi asgari ücret konusu ülkemizde yıllardır tartışılıyor. Neden asgari ücret bu kadar çok konuşuluyor? Aslında asgari ücretin çok fazla konuşulmasının nedeni Türkiye'de asgari ücretin ortalama bir ücret olmasıdır. Türkiye'de yaklaşık olarak on dört milyon beş yüz bin çalışanın altı buçuk milyonu asgari ücretle çalışır ve toplamda on milyon kişi de asgari ücret ve asgari ücrete yakın rakamlarla çalışır. Avrupa'ya baktığımızda Avrupa'nın ortalaması asgari ücretle çalışanların ortalaması yüzde yedi yüzde sekiz civarıdır. Yani asgari ücret ilk işe başlayan bir kişinin alacağı ilk ücrettir ama Türkiye'de ortalama ücret. Şimdi Avrupa'da yüzde yedi yüzde sekiz ortalama asgari ücretli, bizde yüzde kırk beşe yakın asgari ücretli. Yani çalışanların neredeyse e, yarısı gibi asgari ücret ve asgari ücrete yakın rakamlarla yarısı asgari ücretle çalışıyor Türkiye'de.
Yarısı.
Bu nedenle asgari ücret rakamı çok önemli. Asgari ücret işçiyi, işvereni, devleti bir türlü de memnun etmiyor. Asgari ücrete en son iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye girilirken yüzde on beş zam yapıldı ve asgari ücretlinin eline iki bin üç yüz yirmi dört lira net bir para geçiyor A G İ ile beraber, eski fiş parası A G İ ile beraber. Ama asgari ücretlinin eline iki bin üç yüz yirmi dört lira geçerken işverenin toplamda cebinden çıkan para yankı üç bin altı yüz beş lira. iki bin üç yüz yirmi dört lirasını çalışan alıyor, bin iki yüz seksen bir lirasını da devlet vergi ve sigorta primi olarak alıyor. Yani bir asgari ücretli bir ayda haftalık kırk beş saat, aylık iki yüz yirmi beş saat çalışma karşılığında sabahtan akşama kadar kurallara uyulduğunu varsayalım. Böyle yedi buçuk saat çalışmalarla da çalıştığını varsayalım. Türkiye'de çalışma saatleri de çok uzundur. Detaya girmeyelim. Biz iş kanununda yazan kuralların uyduğunu, herkesin uyduğunu varsayıyoruz. iki yüz yirmi beş saat çalışan birisi üç bin iki yüz yirmi dört lira alıyor. Devlet olayı uzaktan izliyor ve bin iki yüz seksen bir lira da benim diyor işveren. Bunun yanında işverenin ödediği kıdem tazminatı var. Bir yıllık kıdem tazminatı, bir yıllık çalışana ödenen kıdem tazminatı iki yüz kırk beş lira aylığa tekamül ediyor. İhbar tazminatı iki yüz kırk beş liraya tekamül ediyor. Yaklaşık beş yüz liraya yakın da ihbar ve kıdem tazminatı için işverenin ayrıca para ödemesi gerekiyor. E bunlarla beraber baktığımızda dört bin yüz lira gibi bir rakamla karşı karşıya kalıyoruz. İşçi iş yerinde yemek yiyecek. Ortalama dört yüz lira yirmi altı gün çalıştığında yemek yerse işverene toplam maliyeti dört bin dört yüz doksan beş lira. yüz elli lira yol parası. Bursa'da kartı varsa iki nokta doksan lira gidiş, iki nokta doksan lira geliş şeklinde ödeme yapıyorsa yol parasını da yüz elli lira olarak koyduğumuzda dört bin altı yüz kırk beş lira. İşverenin cebinden dört bin altı yüz kırk beş lira çıkarken işçinin cebine iki bin üç yüz yirmi dört lira para giriyor. Burada işverenin katlanacağı büyük bir maliyet var. E, ülkemizde işsizlik en önemli sorunlardan bir tanesi. Ekonomik veriler her geçen gün daha kötü rakamlar açıklanıyor. Enflasyon rakamlarının açıklanan enflasyon rakamı olmadığına herkes hemfikir. Enflasyon on bir nokta seksen dört ama çarşıda, pazarda milletin gerçek enflasyonu yüzde otuz, yüzde otuz beşlerde. Elektrikten, sudan, doğalgazdan birçok konuda yapılan zamlara, ulaşıma yapılan zamlara baktığımızda gerçek enflasyon yüzde otuz, yüzde otuz beş. E bunu baktığımızda da asgari ücretli bu sefer de geçinemiyor. Asgari ücretlinin cebine giren para iki bin üç yüz yirmi dört lira. Asgari ücretli geçinir mi, geçinemez mi biraz sonra örneklerle de veririz.
Şimdi asıl benim merak ettiğim şey şu. Dedik ya dört bin altı yüz lira aslında asgari ücretin maliyeti ama ele geçen iki bin üç yüz lira. Asıl sorun aslında belki de bundan sonra başlıyor. Çünkü o iki bin üç yüz liradan da aldığımız her şeye yine vergi veriyoruz.
Evet.
Aslında bunun oranını biraz hesaplamak lazım.
Şimdi dolaylı vergiler vardır. Siz sabah kalkıyorsunuz. İlk iş olarak sabah kalktınız, banyoya girdiniz, suyu açtınız. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım, Bismillah diyeyim, işime başlayayım dediniz. Suyu açtınız, su akarken suya ödediğiniz paranın atık su bedeli, suyun içindeki K D V ve birçok vergi ile beraber vergi ödemeye başlıyorsun hayatta. Sonra ya e, sabah kalktım erken, biraz da karanlık, şöyle lambayı da bir yaktığında ayrıca ona da vergi ödemeye başlıyorsun. Ödediğin elektrik faturasının içinde de birçok vergiyle karşı karşıya kalıyorsun. Sonra bir kahvaltıya oturdun. Peynir, zeytin, ekmek, ne yersen ne içersen onları alırken de onlar için de ayrıca vergi ödüyorsun. Çantanı aldın, işine doğru yola koyuldun. Metroya, taksiye, otobüse, minibüse neye binersen ayrıca almış olduğun biletin faturasını da ödüyorsun ama onun içinde de vergiler var. Yolda giderken de verdiğin paranın içinde de aynı zamanda vergi ödüyorsun. Vergi sabah seninle beraber kalkıyor ve seni hiç yalnız bırakmıyor. Hep vergiyle hayatın devam ediyor. Bu hayat vergili bir hayat.
Uyurken bile var abi. Gece lambası yanıyor en azından, ondan bile <laughs> vergi ödüyorsun.
O, da, o tabii devam edecek. E şimdi öldüğünde bir kişi öldüğünde bunun birçok masrafları vardır. Bunların üstünden de vergi alınır. İşe gittin, çalıştın, akşam döndün, geldin, çocuklarına yolda gelirken kitap aldın, defter aldın, okul masrafı yaptın. Hayatta tüm alışveriş, yaşamın içindeki tüm alışverişin içinde de dolaylı vergiler ödersin. Aslında iki bin üç yüz yirmi dört lira asgari ücret senin net bir rakamın değildir. Buradan da alışverişlerde ödediğin dolaylı vergiler vardır. Bu nedenle devlet sana maaşın ödenirken işverene diyor ki bir miktar bana vergi ver, işçiden kes bana vergi ver.
Bir miktar da o işçiyi çalıştırıyorsun diye sen bana vergi ve sigorta primi ver. Ama sadece bununla bitmiyor. Hayat devam ederken de net eline geçen paradan da ayrıca vergiler ödeyerek hayatını devam ettiriyorsun. Bu kadar yüksek bir maliyet olunca da ekonomide kötü gidince işler, şu anda ekonomide çok iyi gitmiyor. Üretim, her geçen gün üretim azalıyor. Bunun neticesi olarak da üretim azaldığında bu maliyetlere katlanamayan işveren ilk önce yanından işçi çıkarmaya başlıyor. Maliyetlerin bir miktar düşürülmesi gerektiğini her yerde söylüyorum. Maliyetler, sigorta prim maliyetleri başta olmak üzere maliyetler bir miktar düşürülmezse işsizlik oranları her geçen gün artar. Ve Türkiye'de işsizlik oranları bu nedenle artmaya da devam ediyor. Çünkü işçinin cebine giren para işçiyi mutlu edecek bir para değil. Bundan dolaylı vergiler ödendikten sonra zaten eline bir kuruş para kalamaz. Geçimini sağlayamaz. Vatandaşlar da zaten asgari ücretlerin büyük bir bölümü geçimini sağlayamadığı için kredi ve kredi kartı borçları vardır. Kredi kartı ve kredi borçlarını ödeyemediği için milyonlarca şu anda icralık dosya vardır Türkiye'de. Bunların hepsi birbirine bağlantılıdır. Hep şu söylenilir. E, kredi kartıyla da git, gidip de lüks alışveriş yapmasın. Kendine gidip lüks telefon almasın. Bu bir yalandır. Bugün baktığımızda kredi kartlarıyla en çok ne alınmış biliyor musun? Zorunlu ihtiyaçlar. Bebek bezi, süt ve buna benzer zorunlu ihtiyaçlar. Yani vatandaş aslında hayatın her noktasında ödediği vergiler sonrasında cebine kalan para yetmediği için bir şekilde kredi, kredi kartlarıyla dönmeye çalışıyor. Ama burada tünelin ucu karanlık, sonda böyle bir aydınlık maalesef gözükmüyor. Bu nedenle de vatandaş bireysel olarak çok büyük borç batağının içinde. Bu böyle devam ederken de bir taraftan da üretim olmadığı için esnafın işi de kötü. E şimdi sen markete cebinde para varsa akşam giderken markete gidersin, alışveriş yaparsın, süt alırsın, ekmek alırsın, başka birçok ürün alırsın. Market sahibi de toptancıyı arar bir gün sonra. Şunlar şunlar eksildi, bana getirir misin der. Toptancı da üreticiyi arar. Şu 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 malzemelerde eksiklik var, bunu üretin getirin, ben satmaya devam edeyim. Milletin cebinde para kalmayınca alışverişi azalttığı zaman dolaylı olarak üretim zaten azalmış olur. Üretimin azalması da işsizliğe neden olur. Türkiye'deki en önemli konu ekonomideki verilerin tam olarak açıklanmaması, gerçek enflasyonla vatandaşın yaşadığı enflasyonun birbirini tutmaması, üretimin azalması, işsizliğin çoğalması ve asgari ücretin de gördüğümüz gibi işverene maliyeti bir hayli fazla. Şu anki asgari ücretle işveren hiç mutlu değil, işçi de mutlu değil ama devlet bu kadar üzerinden vergi ve sigorta primi aldığı asgari ücretten devlet de mutlu değil. Herkesi mutlu edecek bir sistemin kurulması gerekiyor. Bunun için de Türkiye'de sigorta prim maliyetlerinin düşürülmesi, vatandaşların, çalışanların gerçek rakamlardan sigortaya bildirilmesi ve kayıt dışının sistemin içine alınması gerekiyor. Bugün Türkiye'de yedi sekiz milyon kişi kayıt dışı çalışıyor.
Ve devletin cebine bir kuruş para girmiyor. Bir kuruş para girmediği için nasıl kaçak elektrik kullanan bir kişinin elektrik bedeli senin benim faturama yansıyorsa kayıt dışı sigortasız çalışanların bu maliyeti de hepimize yansıyor. Bu nedenle sorunları masaya yatırıp çözümler üretmek gerekiyor. Benim çalışma hayatımda hep şunu söylüyorum. Sorunları yankı herkes biliyor. Önemli olan çözümler üretebilmek. Ben hep çözüm üretmeye çalışıyorum. Çözüm, sigorta maliyetlerini bir miktar düşürelim. Teşvikler var. on dokuz tane teşvik sistemi var. Karma karışık, kimse bilmiyor. Bunları kaldıralım ve rakamlar bir miktar azaldığı için kayıt dışı olanları sistemin içine alalım. Bundan başka bizim çıkar yolumuz yok. İşsizlikle ilgili ikinci büyük de tehlike emeklilerin düşük emekli maaşı alarak sistemden çıkmaması. Bugün yaklaşık yüz bin emekli şu anda kayıt içinde çalışıyor ama yaklaşık dört beş milyon emekli kayıt dışı çalışıyor. Çünkü emeklilere siz bin lira, bin iki yüz lira, bin üç yüz lira maaş verirseniz emekliler çalışma hayatından çıkamaz.
Mahkumlar.
E, emekliye niye bin iki yüz bin üç yüz lira versin ki? Asgari ücretin altında emekli maaşı olur mu? Diyebilirsin. Türkiye'de iki bin sekiz yılında emeklilerin maaş bağlama hesap sistemi değişti. Bugün ülkemizde çalıştıkça, prim ödendikçe emeklilerin ileride alacağı maaşlar düşüyor. Ben bunları yıllardır anlatıyorum.
Buna da en yakın şahit benim. Seninle iki bin dokuz ya da iki bin on yılındaydı haber yaptık Bursa'nın şehir merkezinde. İnsanlara sen bunu anlatıyordun haberde aslında, emeklilik e, şeylerini hesaplıyordun. Diyordun ki sizin emekli maaşınız altı yüz yedi yüz lira olacak. İnsanlar o zaman hadi canım sen de öyle mi olur diyorlardı. Ama gelinen görünen nokta odur ki o günün paranın değeriyle bugünün paranın değerine baktığımızda meblağ yine aynısına çıkıyor.
Şu anda şöyle, yani bugün altı yüz yedi yüz lira emekli maaş alanlar var. altı yüz yedi yüz lira alıyor ama iki bin on sekiz Kasım ayında bir düzenleme oldu. bin liranın altında maaş alanlar bin liraya tamamlanıyor. bin lira emekli maaşı olmaz. bin iki yüz lira emekli maaşı olmaz. Bu olsa olsa küçük bir devlet katkısı olur ve insanlar çalışma hayatından çıkamazlar. Zorunlu ihtiyaçlarını bu bin lira, bin iki yüz, bin beş yüz lirayla karşılayamayacağı için çalışmaya devam ettikçe çoluk çocuğu da bu sefer iş bulamaz.
Hı hı.
İşsizliğin en önemli nedenlerinden bir tanesi de emeklilerin düşük ücretleri nedeniyle sistemden çıkamamaları.
Peki şu yol vergilerine gelelim artık. Yol vergileri nedir abi? Zaten biz asfalt parasını veriyoruz.
Yankı, parayı kim icat etti?
Otoparka veriyoruz. <laughs> Otoparktan da
Parayı, parayı kim icat etti? Parayı Lidyalılar buldu. Asfaltın yamasını Türkler, aynı zamanda verginin vergisini de Türkler icat etti. Normalde yol vergisi olarak bilinen yol ve trafik payı motorlu taşıtlar vergisinin yüzde onu olarak alınacak. Yani devletin arabası olan, bugün Türkiye'de kaç araba var? yirmi üç milyon araba var. yirmi üç milyon taşıt sahibi zaten arabasının motorlu taşıtlar vergisini her yıl ödüyor.
özel Ö T V'yi veriyor arabayı alırken.
Onlar ayrı. Bir de her yıl arabası var diye vergi veriyor.
İki kere yılda.
Yılda iki taksit. İsteyenler tek ödeyebilir, isteyenler taksit taksit. otuz bir Ocak'ta ya da Temmuz'da vergisini ödeyebilirler.
otuz bir Temmuz'da.
Bu verginin de ayrıca vergisi geliyor. Verginin vergisi, motorlu taşıtlar vergisinin yüzde onu tutarında yol ve trafik payı diye ayrıca bir vergi geliyor.
Yapılacak bir işten, bir hizmetten ayrıca vergi alınmayacak yol ve trafik payından. Verginin vergisi olarak alınacak. Motorlu taşıtlar vergisinin yüzde onu kadar. Dedim ya, parayı Lidyalılar buldu. Asfaltlardaki yamayı Türkler icat etti. Verginin vergisini de yine Türkler bulmuş oldu.
Ne olacak abi halimiz ya? <laughs>
Ne olacak? Aslında umutsuzluğa kapılmaya gerek yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti muhakkak çıkar yol bulur. Türkiye küçümsenecek bir ülke değildir. seksen üç milyon kişinin yaşadığı, kendisinin üretim yapabildiği ama doğru bir şekilde yönetilmediği bir ülke. Çünkü gelirlerin büyük bir kısmı şu anda devletin kurumlarına, vakıflara, derneklere, oralara, buralara güven her geçen gün azalıyor. Çünkü Türkiye'de gemisini yürüten kaptan ve yolsuzluklar bir hayli artık herkes bunları görmeye başladı. Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiç kimsenin babasının tapulu malı değildir. Hükümetler vatandaşlara daha iyi hizmet sunabilmek için seçilirler. Düşün, sen bir apartmanda oturuyorsun, bir apartman yöneticisi seçiyorsun. Sonra o apartman yöneticisi o apartman kendisininmiş gibi davranmaya başlayabilir mi? Ama bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler ve onların yanında yer alan küçük bir zümre Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendisinin gibi yönetmeye başladılar. Bu nedenle de Türkiye'de şu anda ekonomide yurt dışından Türkiye'ye güvenin azalması, vatandaşların olumsuz havadan etkilenip moral bozukluğuna bürünmesi ve birçok konuda popülist yaklaşımlar şu anda biraz daha böyle ekonomide bir sıkıntıyı ortaya koyuyor ama bu muhakkak değişecektir. Kalem el değiştirecektir. Kalem el değiştirdiğinde Türkiye'de liyakatlı, işi bilen, uzman kişiler bu vatanın evlatları, bizler, sizler, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendi öz evlatları olarak bizler muhalefette olabiliriz, yarın öbür gün iktidara gelebiliriz. Doğru düzgün politikalar üretmemiz lazım. Bunların da neler olduğunu biliyoruz. Sorunları da biliyoruz, çözümleri de biliyoruz. Bu sorunları anlatıp çözümleri anlattığımızda şu anda maalesef bizi dinleyen sayısı az. Hükümet diyor ki ben her şeyin en iyisini kendim bilirim. Size benim ihtiyacım yok. Bu nedenle de yaptıkları karşısında da e, bakıyoruz ki karşılığını olumlu değil, olumsuz olarak vatandaş ödüyor. Verginin vergisini icat etmelerinden de bahsediyorum. Doğru politikalarla bu işin olacağını düşünüyorum ve gelecek günler aydınlıktır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlettir. Vatandaşı, yurttaşı iyi niyetli, vergisini öder, kurallara uyar ama Türkiye'de biraz adalet sisteminde yaşanan sıkıntılar, biraz dedim bir hayli fazla ve buna bağlı olarak da dediğim gibi muhalefetin dinlenilmemesi, liyakatlı kişilerin bir yerlere gelememesi başlıca sorunlardır aslında. Yoksa bu sorunlar çözülebilecek sorunlar değildir.
Çözülemeyecek sorunlar değil yani.
İşte diyoruz ki sigorta maliyetleri bir miktar düşürün.
Emekliye bir miktar intibak zammı yapalım, seyyanen zam yapalım, emeklileri sistemin içinden çıkartalım, gençler iş bulabilsin. E diyorlar ki Özgür Bey, senin dediğini yaparsak devlet batar. E devlet sadece vatandaşa geldiğinde mi batar? Bugün kamu kurumlarında ya da onlarca belediyede bir kişi dört ayrı görevde yer alıp da aylık yüz bin lira kazandığında batmıyor da vatandaşa iki bin lira, bin beş yüz lira verince mi batacak?
Ya da Ukrayna ordusuna iki yüz milyon yardım yapınca batmıyor.
Milyonlarca Suriyeli, şu anda Suriye'de bulunan Suriyeliden fazla Türkiye'de Suriyeli var. Biz milyonlara bakabiliyorsak kendi öz evlatlarımıza da bakabiliriz.
Aynen öyle.
Çocuklarımızın, gençlerin geleceğini hep beraber planlayabiliriz. Türkiye doğaya, tüm canlılara saygılı bir ülke olacak. Birbirine saygılı bir ülke olacak. Liyakatli kişiler dediğim gibi işin başında olacak. Gençlere güveneceğiz ve muhakkak Türkiye Cumhuriyeti Devleti birkaç yıl içinde göreceksiniz. Değişikliklere de gidecek, hükümetler de değişecek. Nasıl belediyeler nasıl değişti bir anda?
Hı hı.
Herkes elinden gelenin şu anda fazlasını yapıyor. Belediyeler de kendini kanıtlamak için, hükümetler de değiştiğinde kendilerini kanıtlamak için daha fazla çalışacaklar ve bugünler atlatılacaktır diye düşünüyorum.
Abi çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Gayet güzel aydınlattın bizi her zaman olduğu gibi.
Sağ olasın.
İlerleyen günlerde yine seninle buluşmaya devam edeceğiz.